Bizim tabii bu Kurban Bayramı arefesindeyiz. Bizim şimdiden herkese ben hayırlı bayramlar diliyorum. Bayramın kazasız belasız geçmesi lazım. Bu yılın çiftçimiz, yetişim için bol bereketi ve kazançlı olmasını temenni ediyorum. Kurban fiyatları biliyorsun, bu kadar girdi maliyeti konuştuk, şunu konuştuk, bunu konuştuk.
O da vardı
Ve buna rağmen 125 lira kurbanlık fiyatı Diyanet İşleri tarafından belirleniyor. Bizim münzarip olduğumuz konuların hepsinin içinde Diyanet İşleri de vardır. Genel merkezden görüş almamış, ne büyük başta almış ne küçük başta, masa başında fiyat belirliyor. Bu fiyatlar gerçeği yansıtmamaktadır. Biz dini kurallarımızı da herkesten iyi biliriz. Diyanet Başkanlığı'na da Diyanet İşleri'ne de herkesten daha çok bağlı değilsek az da değiliz. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın şu almış olduğu kurbanlık fiyatları bütün çiftçilerin, bütün yetiştiricilerin tepkisine yol açmıştır. Uzaktan yakından gerçeği yansıtmamaktadır. Diyanet İşleri Başkanlığı dini vacibelerimizi yerine getirmek için her zaman için bize yol göstermelidir ki iyi de biliyor. Ali Erbaş Bey de bu işlerin uzmanıdır, iyi bir alimdir. Fakat kurbanlık fiyatı bilmez.
Doğru
Koyun nereden alınır, nasıl alınır, kaça alınır onu bilmez. Bilmediği için bunu hangi emekle bu alınıyor, hangi girdi maliyetiyle hazırlanıyor. Şimdi bu para toplamayla kurban olmaz. Bu icraat da olur.
Nihat.